Durmuş Kadir, Kadir Aydın Bey ile beraberiz. Ee, Durmuş Kadir Bey merhabalar.
Merhabalar.
Durmuş Kadir Aydın'ı tanıyabilir miyiz?
Tabii ki de. E, ben Durmuş Kadir Aydın, bin dokuz yüz doksan yedi doğumluyum. Aslen Kızılcahamamlıyım. İstanbul Pendik'te ikamet etmekteyim. E, iki bin on beş senesinde okula başladım. iki bin on dokuz senesinde e, Gazi Üniversitesi Ağaçişleri Endüstri Mühendisliğinden mezun oldum. E, şu anda da Gebze bölgesinde, Kocaeli Gebze bölgesinde çalışıyorum. E, kısaca bu şekilde. E, sorular sorarsanız daha e, ayrıntılı bir şekilde cevap verebilirim hocam size.
Evet, eğitime başladığınız yılı falan söylediniz. Ee, ben staj ve iş yeri eğitiminden bahsetmenizi, staj ve iş yeri eğitiminin avantajlarının neler olduğunu, e, eğitimi devam arkadaşlarımıza tavsiyeleriniz nelerdir diye ekleyeyim.
Evet. Ya hocam şu şekilde, e, yani biz e, iki şekilde staj yaptık. Bir yaz stajları, bir de iş yeri eğitimi yaptık. E, ben e, Lazzoni firmasında iş yeri eğitimi yaptım. E, ve e, çok benim açımdan çok çok güzel geçti. E, bir de şöyle, ben başka bir ekibe katılmıştım Lazzoni firmasında. E, üst düzey yöneticilerin olduğu. E, onlar Türk Kalite Programı'na hazırlıyor, hazırlanıyorlardı. Ben de o ekipteydim. Yani gerçekten ben oradan çok şey e, kazandığımı düşünüyorum her konuda. E, bir de benim e, müdürüm vardı, Nevzat Bey. E, kendisi on dokuz yıl boyunca Toyota firmasında çalışmıştı. Bu yalın üretim sistemleri üzerine ve sürekli iyileştirmeler üzerine e, çok büyük bir deneyimi vardı. Ondan çok şey kazandım ben. E, kazandıklarımı da orada aktardığımı düşünüyorum. Onlardan da çok güzel geri dönütler almıştım. E, gerçekten Lazzoni firmasında çok güzel bir şekilde iş yeri eğitimini yaptım ve çok güzel tecrübeler edindim. Olumlu yönde.
Evet. Peki ağaçişleri endüstri mühendisi eğitimi almaya yönelten motivasyon unsuru neydi? Niçin ağaçları yaptınız?
Şöyle, evet, e, biz dört kuşaktır, hatta beş kuşaktır bu ahşap sektöründeyiz. Yani dedemin babasından gelen e, bir meslek. E, biz normalde e, kereste ticaretiyle uğraşıyoruz. Ama babam e, işleri biraz daha büyütüp kereste ithalatı yapmaya başladı. E, işte kaç sene önce, yirmi seneden beri kereste ithalatı yapıyoruz. E, Bulgaristan, Romanya, Rusya, Finlandiya, İsveç, oradan e, çam getiriyoruz. Romanya'da da bizim e, bir fabrikamız var. Oradan da e, kendi tomruğumuzu işleyip buraya getiriyoruz. Oradan ladin getiriyoruz daha doğrusu. Aynı zamanda da e, Romanya'da büyük bir Avusturya firması var. Onun Türkiye'deki distribütörüyüz.
E, ben mezun olduktan sonra biz aynı zamanda kereste ticareti de yapıyoruz. Türkiye'de dağıtıyoruz getirdiğimiz ürünleri. Şimdi ayrı bir işe giriştik biz. Yeni bir firma açtık. Ee, biz toplamda dört kardeşiz. Bir kardeşim küçük, daha lise okuyor. Üç kardeş bu işin başına geçtik. Ee, çeşitli tasarımlarımız olacak tabii ki ama şu anda ilk etapta çam fırça sapı üretiyoruz. Ee, işte Finlandiya'dan getirdiğimiz ürünleri e, burada çam fırça sapı haline dönüştürüyoruz. Şimdi e, yeni profil makinesi de aldık. altı artı bir universal. E, onda da çeşitli tasarımlarımız olacak. Dekorasyon işlerine de gireceğiz. Dek, döşeme, lambiri, e, telefonluk ya da bir sürü tasarımlarımız olacak tabii. Bunlar hepsi bir hayal. İnşallah yavaş yavaş bu hayallerimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Evet, tam e, fırça sapı üretimi alakalı tam üzerine bastığımız bir noktalardan e, ben bir açıklama getirmek istedim. Fırça sapı ile alakalı üretimin e, yüzde doksan beşinin Gürgen'den olduğunu ama siz bunun ile e, ve bunu yaptığınız üretimlerle ve bunu Orta Doğu'ya
Evet, evet. Doğrudur hocam. İsterseniz biraz daha açıklık getireyim konuya.
çok daha iyi olur lütfen.
Evet. E, Türkiye'deki genellikle bu e, fırça sapı üretimi e, Adapazarı bölgesi, Sakarya bölgesinde üretilmekte. E, genellikle yüzde doksan beşi e, kayın ağacından ya da işte Gürgen'de çok az fark var zaten. E, Gürgen ağacından üretilmekte. E, biz de e, yaklaşık dört sene kereste ithalatçısı olduğumuz için e, çam ağacı, çam ağacından fırça sapı dönüştüren bir müşterimiz vardı. E, bizim de yakın e, dostumuzdu, babamın daha doğrusu. E, o işte bir plastik fabrikası satın aldı. Dedi ki işte babamın adı Zafer. Dedi Zafer Bey dedi siz de dedi bu işe girin. E, işte yaparsınız zaten bir geçmişiniz var. E, biz de zaten onun ham maddesini getiriyorduk, ona veriyorduk. E, ben de mezun olunca babam da bir e, çocuklarını birleştirmek istedi, beraber çalışsınlar istedi. İşte e, benim de okulum bitince biraz da işte e, ben bu ya mühendis, ağaçlar endüstri mühendisi okuduğum için e, biraz da bana güvendi diyebilirim açıkçası. E, çok şükür açtık. E, korona dolayı, e, pandemiden dolayı biraz e, tabii e, düşüncelerimizi gerçekleştirmede geciktik ama işte şu anda çok güzel bir şekilde işletiyoruz. E, işte Orta Doğu'ya veriyoruz. Özellikle Irak bölgesinde bizim ürünlerimiz çok tutuluyor. Yani mesela oradaki müşterilerimiz bize diyor ki e, onlar kayın alıyorlar zaten sürekli. Türkiye'de çam üretebilen büyük bir iki firma var. Biz de günlük on bin tane üretiyoruz. Mesela müşterilerimizle görüşüyoruz. Diyorlar ki e, kayına bunlar diyor Çin malı diyorlar. Bizim ürünlere de bunlar Türk malı diyorlar. Çok güzel diyorlar. İşte e, o şekilde. Yani bayağı tutuluyor bizim ürünler. Bakın ben size burada örnekleri de var. Göstereyim.
Şöyle bakın ama şeyden dolayı gözükmüyor ama e, ya çam ağacının hem estetik olarak güzelliği çok güzel. Bir de bu e, ağaç malzemenin çalışmasından dolayı e, çap küçük olduğu için e, çalışma çok oluyor Gürgen'de özellikle ve yamulma oluyor. Tabii müşteriler de bunu kesinlikle istemiyor. E, bizde yamulma çok az oluyor. Fırınlı geliyor zaten bize Finlandiya'dan. F S C'li zaten tüm malzemeler. Fırınlı bir şekilde geliyor bize. E, biz de bunları işliyoruz. Bizde de yamuk ürünler çıkıyor ya da defol ürünler çıkıyor. Biz Romanya'da da firmamız olduğu için tabii babamdan öğreniyoruz biz her şeyi. Babam bu konuda çok bilgilidir. E, biz her ürünümüzü tasnif ediyoruz. E, kaliteye ayırıyoruz. İşte bu müşterilerimiz de bunu çok beğeniyor. İşte e, atıyorum ilk malzeme gönderdikten sonra ikincisinin kötü olma olasılığı yok bizde. Hep e, ne gönderiyorsak sürekli Ar-Ge çalışması yapıyoruz. Daha da kalitemizi arttırmaya çalışıyoruz. İşte daha yeni izlediğim gibi e, değişik sap çeşitlerini de üretmeyi düşünüyoruz. Kürek sapı, e, çapa sapı, keser sapı da üretmeyi düşünüyoruz. E, daha değişik biraz da mobilya işlerine girmeyi düşünüyoruz. Bu e, profil makinemiz var yeni. E, onda da e, çeşitli e, döşeme, lambiri, dek, işte çeşitli tasarımlar yaparak dekorasyon işine girmeyi düşünüyoruz. Onu da e, Avrupa kanalıyla, e, bizim Romanya'daki firma kanalıyla Avrupa'ya vermeyi düşünüyoruz. Bu şekilde hocam. İşte hayallerimiz var dediğimiz gibi inşallah gerçekleştirebiliriz.
Güzel. Peki dil eğitiminden bahsedelim.
Evet hocam.
Yani Romanya'da fabrikanızın olduğunu, Irak'a ihracatınızın olduğu ve farklı ülkelere ihracatın, ihracatınızın olduğu.
Tabii Filistin, İsrail, e, Ürdün, ya Ürdün'den Fas özellikle, Fas da var ama en çok Irak tabii de. E, yani şu anda yeni olduğumuz için talebin olduğunu çok iyi biliyoruz. İşte yavaş yavaş işte pandemi de biraz azaldığı için yavaş yavaş siparişleri alıyoruz bakalım. İnşallah e, ihracatımız her yere olur diye düşünüyorum.
İnşallah. Evet.
Özellikle bu Kuzey Afrika ve Orta Doğu'da çok tutuluyor bizim ürünlerimiz. E,
Peki dilin, dili nasıl aşıyorsunuz? Dili, iletişimi.
dili şu şekilde, yani ben e, Anadolu, Anadolu Lisesi çıkışlıyım. Biraz bir e, altyapım var tabii ama e, bu yani speaking diyoruz işte. E, speaking için çok yetersiz olduğunu düşünüyorum. Yani normalde e, yazışabiliyorum insanlarla ya da e, yazışırken e, çeviriyle biraz e, kendimi oradan yardım alabiliyorum kendime. Ama ablam var. Ablamın İngilizcesi bayağı iyi. Yurt dışında da eğitim gördü kendisi. E, işte o mesela müşteriyle görüşürken o, o görüşüyor. O şekilde oluyor. Yani beraber video konferans yapıyoruz.
O görüşüyor, biz söylüyoruz. Ya da ben anlıyorum bazı şeyleri, ben de dahil olabiliyorum ama yetersiz İngilizcem bu konuda gerçekten e, geliştirmem gerekirdi öğrencilik hayatımda.
Değerli zamanınızı bize ayırdınız. E, çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek hocam, rica ederim. Size de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi günleriniz olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Bol kazançlar.
İyi günler. Teşekkürler. İyi günler.